Şeref bulduk. Böyle güzel insanların arasında bugün itibariyle ilk defa bulunuyoruz. Reyhan abi sağ olsun bizim büyüğümüzdür. Hikmet de kardeşimiz. Şimdi şairlerin, bu kadar güzel insanların arasında mikrofon alma hadsizliğimden dolayı da bağışlayın, özür, özür diliyorum. Konu şiir, çok fazla şiir yeteneğimiz yok ama iyi bir dinleyici olduğumuzu düşünüyoruz. Koca Yunus diyor ya, girdim ilim meclisine, eyledim kıldım talep. Dediler ilim geride, ille edep, ille edep. Hikmet kardeşim hem ilim irfanın hem de edebin timsali olmuş. Çok güzel, müstesna bir kardeşimiz. Allah yolunu, bahtını, kaderini açık etsin inşallah. Çok önemli bir değer. Kendi adıma söylüyorum, bizim yörede de, Elmadağ'da da, Hasanoğlan'da da çok önemli kitlesi vardır. İnşallah bundan sonraki süreçte de yüzümüzü ağartır. Benim de şahsen hayran olduğum bir kardeşimiz. Bu güzel ortamınızdan dolayı sizlere de e, özellikle ben teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ortamdı. Malum on iki Mart'ı geride bıraktık. on sekiz Mart'a doğru gidiyoruz. Bu iki müstesna günün arasında da Üstad Akif'i anmadan olmaz diye düşünüyorum. Diyor ki, girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu tok sindiremez. Allah birliğinizi daim etsin. Aranıza tefrika, nifak, fitne sokturmasın. Sizin olduğu gibi yüce Türk milletinin de içine fitne, tefrika sokturmasın. Dünya durdukça varlığımız, birliğimiz, dirliğimiz daim olsun. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.